Merhaba, merhaba sevgili Alaaddin, iyi yayınlar.
Valla hocam Ali Palabıyık'ı ve hakem kararlarını sormayacağım bir maç bu.
Gerek kalmadı <laughs> Ali Palabıyık'a.
Tamamen Selçuk olarak yani eski bir FIFA kokartlı hakem olmanızı da bir kenara bırakıyorum.
Evet.
Selçuk Dereli olarak soruyorum. Şu an için 7-0'lık bir galibiyet. Beşiktaş'ı nasıl buldunuz hocam? Ve sizin gözünüzde hakem hataları var mı?
Yani şimdi şöyle maçı değerlendirmek isterim hakemden çok. Hakemlik çok fazla bir iş düşmedi. Bence maçın başında bir sarı kart göstermeliydi şeye. Bu Penza'nın bir de yaptığı dirsek müdahalesinde. Onun dışında genel olarak zaten dediğim gibi hakemi zorlayan bir pozisyon yok. Ama şunu söylemem lazım. Beşiktaş çok iyi mücadele ediyor. Rakibi hataya zorlayan Beşiktaş oldu, onu söyleyeyim. Yani evet, rakip takım savunması hata yaptı ama yani maçta 7-0. Yani her kim ki Hatayspor çok kötü oynadı, çok hata yaptığı için Beşiktaş kazandığı gibi bir yaklaşıma girerse komik duruma düşer. Beşiktaş iyi mücadele etti. Tıpkı Rize'de olduğu gibi sevgili Alaaddin. Çok maça baskılı başladı. Dünkü sohbette de bu konuşuldu biliyorsun. Senin de söylediklerin çoğunlukla oldu ama Beşiktaş gerçekten büyük avantaj elde etti. Yani artık tabii son 3 hafta futbolda her şey olabilir ama artık bu iş Beşiktaş açısından bitti diyebiliriz. Yani gerçekten büyük bir avantaj. Yani 3 hafta kalmış. 3 haftada bu puan farkını bu mücadeleyle, bu oyun yapısıyla Beşiktaş'ın bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü ligin en iyi futbol oynayan takımı, keyif veren futbol takımı. Bu Hatay'dan Fenerbahçe zor kurtulmuştu. Öyle hatırlıyorum değil mi? Galatasaray kaybetmişti galiba. Öyle hatırlıyorum.
Uğurcan'ın
Beşiktaş yani müthiş bir fark attı.
bir maçtı o. Altay bir tane net gol fırsatı çıkartmıştı. Altay'ın gerçekten maça damgasını vurduğu bir maçtı. Hatayspor Fenerbahçe maçı. Zaten bu Bupensa'sız Hatay'da Galatasaray 3-0 yendi zaten.
Evet. Tabii. Öyle öyle. Yani Beşiktaş her yönüyle çok iyi mücadele ediyor. Hedefe kilitlenmiş. Takım şöyle söyleyeyim, her kademesinde birbirine yardım ediyor. Bu çok önemli futbolda. Yani takımdaşlık duyguları öne çıkıyor. Birbirlerinin açığını kapatma. Mesela goldeki sevinç ya da hatadaki üzüntüyü de ortaklaşıyor. Tribünde oturan oyuncuların yaklaşımları. Bunlar çok önemli. Ben bunlara çok bakarım sevgili Alaaddin. Sergen Hoca kendinden emin. Dolayısıyla yani Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Kutluyorum.
Hocam
Hakemlik dediğim gibi çok fazla hakemi zorlayıcı bir şey olmadı. Onu söyleyeyim, evet.
dün akşam Twitter'da aynı odanın içerisindeydik. Sizin yorumlarınızdan sonra da ben yorumladığımda şimdi arkadaşlarım da bana özelden yazıyor. Ben rahat olun, bu maçı kazanacak, rahat kazanacak, hiçbir endişeniz olmasın diye bir seslenişte bulunmuştum. Ve nitekim de
Demiştiniz, evet, evet, evet.
Rahat tabii ki olacağını tahmin etmiyordum.
Evet.
Rahat kazanacağından bahsetmiştim. Hocam o zaman size farklı bir şey sorayım.
Evet, söylediklerin çıktı sevgili Alaaddin. Ben sonuna kadar dinledim efendim.
<laughs> Biraz da kalben hissediyoruz galiba. Hocam bir Covid vakası problemi var. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettiklerim içerisinde.
Evet.
O hoca futbolcularına bulaştırmış olabilir. İtirazı oldu Beşiktaş'ın. Bu itiraz cevapsız kaldı. Daha doğrusu cevabı red oldu. Bu konuya değinmenizi önemli rica edeceğim hocam. Nasıl oluyor bu?
Ya şimdi şöyle mutlaka Futbol Federasyonu bununla ilgili tedbirini almış olması gerekiyor. Aksi takdirde o hocaya bulaşı durumu olan oyuncular Beşiktaşlı oyunculara bunu bulaştırırlarsa yani ligin bundan sonra gidişatına etki eder mi? Bırak yani insan sağlığı önemli. Hani bırak ligi, şampiyonluk yarışını falan bir kenara da koyalım. İnsan sağlığı önemli. Yani buna zemin hazırlamamaları gerekir. Yani o nedenle biraz tedbirsiz olduklarını düşünüyorum sevgili Alaaddin. Umarım öyle bir talihsizlik yaşanmaz. A milli takımda neler oldu gördük. Öyle değil mi? Yani yazık yani, anlatabiliyor muyum?
Yani
Burada umarım öyle bir şey olmaz. Yani Türkiye Futbol Federasyonu saldım çayıra Mevlam kayıra mantığıyla gidiyor sevgili Alaaddin. Hakem atamalarına bak. Halil Umut Meler atamasına bak. Maçlarda yaşanan hakem hatalarına bak. Bugün Adana Demirspor Balıkesir maçındaki yardımcı hakem bayrağını gördün mü sevgili Alaaddin?
ya, geri pas o ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Rezalet yaşanıyor.
Görüyor.
Rezalet. Ondan sonra tabii ya görüyor tabii ki.
Fuat Arslan yardımcı.
Suat herhalde daldı orada, uyudu. Yardımcı otomatiğe bağladı ya, daldı. Hazırlıksız yakalandı. Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı falan. Enteresan işler oluyor sevgili hayatım. Beni rahatsız ediyor bunlar. Onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Beni bunlar rahatsız ediyor. Çok enteresan maçlarda enteresan işler olmaya başladı. Şimdi bu eğer Ömer Erdoğan'la bu oyuncular bir aradaysa, Ömer Erdoğan'da bu çıkmışsa muhtemeldir onlara bulaşmış olması. O nedenle önlemini alsın. Türkiye Futbol Federasyonu ve kurulları işini dört dörtlük yapsın. Bunu bekliyoruz. Yapıyorlar mı? Ne yazık ki göremiyoruz yani bunu yaptıklarını. İşte hal ve durum ortada.
Hocam peki bunun önüne nasıl geçilecek? Hocam bu sizi rahatsız ediyor dediniz ya, Ali Palabıyık da bu arada mücadeleyi bitirdi ve 7-0'la skor şekliyle bitti bu mücadele. Hocam peki kim alacak bunun önlemini? Sayın Dereli, yani nasıl olacak bu işler?
Vallahi bunun önlemi nasıl alınır biliyor musun sevgili hayatım? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın seçimine kimse müdahil olmayacak. Futbolun unsurları kendini yönetecek kişiyi seçecek. Hep diyoruz ya, federasyon özerkliği, özerk olduğu söyleniyor ya, kağıt üzerinde özerk. Ne özerk?
Hı hı.
Özerk federasyon böyle mi olur? Kurulları bağımsız olacak. MHK bağımsız olacak. Kendine ait bir bütçesi olacak. Babadan oğula hakemlik olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Herkes işini yapacak. Tahkim kurulunun başında bir kulübün başkanının avukatı olmayacak. Kimseyle göbek bağı olmayacak. Bunları ortadan kaldırmak lazım. Bunları kimsenin ortadan kaldırma niyeti de yok. İş zor. Bu işler zor düzelir sevgili Alaaddin, onu söyleyeyim. Yani gücü olan o gücü sonuna kadar kullanmaya çalışıyor. Olan da futbolumuz oluyor. Yazık gerçekten.